Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl hızlı bir şekilde kasılabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak bir tane partiye gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Orada trade yapmanız gerekiyor. Veya kendi partinizi açmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben kendi partimi açıyorum çünkü daha önce bir sürü partiye gittim ve hepsinden de atıldım veya verim elde edemedim. O yüzden kendi partinizi açmanız sizin için daha iyi olacaktır. Aynı zamanda size hava atan biri olursa onları hemen banlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben burayı keseceğim. Neden keseceğim? Çünkü parti kısmı yaklaşık olarak beş dakika sürdü. Ve bu video çok uzun olacak bu yüzden de. Zaten vereceğim daha fazla taktik var. Yani daha doğrusu bir tane taktik var. Onu da verdikten sonra videoyu kapatmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, parti bitti. Birkaç tane kılıç falan vesaire aldım. Şimdi onları kullanarak maden alanına gideceğiz. Bu volkanlı bölgeye gideceğiz. Çünkü orada görevleri tamamlamamız gerekiyor. Ben birkaç tane görev seçtim ve onları yapmak istiyorum şu anda arkadaşlar. Neden? Çünkü beş yüz X P veriyorlar. Zaten yüz X P'de bir kademe atlıyorsunuz. Bu da on beş kademe atlamak demek. Zaten P E S'te bir sürü ödül verecektir, bize işimize yarayacak. Yani kristal vesaire verecektir. Onlarla ne yapılacağını da diğer videolarda göstereceğim zaten. Ve arkadaşlar bir bilgi vereyim. Burada kasılabileceğiniz zaten üç yer var. Bir maden, bir yaratık kesme, bir de boss kesme arkadaşlar. Bu yerlerden fazlasıyla item elde edebilirsiniz veya başka şeyler de elde edebilirsiniz. Ha, adamlar gelip keser mi? Tabii ki de keser. Çünkü burada bot olduğunu bilen bir sürü kişi var. Ve işte Fenrir setli adamlar geliyor mesela buraya bazen. Sıkıntı çıkarabiliyorlar. O tür adamlardan kurtulmak içinse arkadaşlar ilk önce eve dönüş butonuna tıklayın arkadaşlar. Ondan sonra haritaya tıklayıp tekrar maden alanına gelin. Onlar zaten olmayacaktır. Niye? Çünkü server değiştirmiş oluyorsunuz bu şekilde. Ben isterseniz buraları da keseyim. Çünkü bayağı boş şeyler vardı burada da. Zaten kasılıp geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, döndüm, görevleri yaptım. Şimdi görevlerden çıkan X P'leri toplayacağız. O X P'leri de P E S'te kademe atlayacağız ve ödülleri alacağız. Ödülleri aldık şimdi arkadaşlar. Ben pek zamanım olmadığı için fazla bir şey yapamadım. Eğer sizin zamanınız varsa daha fazla şey yapabilirsiniz ve daha fazla ödül alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.